PlayStation oyunlarını seven PC sahipleri için bir kötü haber ortaya çıktı. Artık PlayStation oyunları PC'ye gelmeyebilir. Selamlar herkese, ben Özgür. Yine bir gündem videosuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde aslında PlayStation'la ilgili enteresan söylentiler çıktı. Bunlardan ilki PlayStation 6'nın gecikeceği yönündeydi ama orada net bir bilgi yoktu. Ama sonrasında gelen söylenti haber Jez Corden'dan geliyor ki Jez Corden Windows Central'da çalışıyor ve özellikle Xbox'la ilgili haberleri öncesinden doğrudan veriyor. Ya doğru bir şekilde veriyor. Yine PlayStation tarafı ile ilgili de doğru haberleri var. Yani güvenilir bir gazeteci olduğunu söyleyebiliriz. Jez Corden'dan geliyor bu haber ve aslında dediğim gibi videonun başında da PC sahipleri için biraz üzücü bir haber diyebiliriz. Şimdi hemen videomuza geçelim ama öncesinde hatırlatmakta fayda var. Bu kanalda oyunlar, oyun konsolları, el konsolları ve oyuncu ekipmanları ile ilgili videolar var. Eğer bu konsept hoşunuza gidiyorsa beni desteklemek için videoyu şu anda beğenip hype puanı verip, özellikle hype puanı verip abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Öncelikle aslında eski söylentilerden bahsetmek lazım. Çünkü bu konuyla ilgili direkt olarak bağlanabilecek bir iki haber çıkmıştı. Öncesinde şu çıktı. Sony'nin PlayStation için planları açığa çıkmıştı. Burada yatırımcılara yapmış oldukları işte sunumda ortaya çıkmıştı. Normalde geçtiğimiz yıllarda yapılan sunumlarda PlayStation oyunlarının PC'ye gelmesi öncelikli konumdaydı. Hani en öncelikli bizim maddelerimiz halinde orada duruyordu Sony tarafında. Ama geçtiğimiz haftalarda çıkan bir o sunum dosyasında o PC bölümün oradan çıkartıldığını gördük. Bununla ilgili detaylı bir video hazırlamıştım zaten. Hani Sony tekrardan özel oyunlar özel olarak kalsın, PC tarafından çekiliyoruz ya da hani getireceksek de çok uğraşmayalım, tekrardan PlayStation'a mı odaklanalım tarzında bir video çekmiştim. Ki aslında bugün çıkan haber de bunu biraz destekliyor diyebiliriz. Ama o haberin hemen arkasından da yine geçtiğimiz hafta PlayStation 5'te Cross-Buy, PlayStation Store üzerinde Cross-Buy isimli bir etiket ortaya çıktı. Bu etiket ne anlama geliyor? İşte PlayStation oyunları ve PC oyunları biliyorsunuz aynı iki platformda çıkan oyunlar var. Bir PlayStation Launcher'ı hazırlayıp, aynı Steam gibi, Electronic Arts gibi bir launcher hazırlayıp, atıyorum PlayStation'ınız varsa PC'de de aynı oyun var. Atıyorum işte God of War'un 2018'de çıkan oyununu mesela PlayStation'da satın aldınız ama oyun PC'de de çıktı. Eğer PlayStation'da satın aldıysanız ekstra ufak bir ücret ödeyerek veya hiç ödemeyerek direkt PC'de de PlayStation kendi launcher üzerinden oynayabilirsiniz gibi bir söylenti ortaya çıkmıştı. Bu arada o etiketler resmi çünkü PlayStation Store'un yeni güncellemesinde ortaya çıktı. Henüz biz görmedik onları ama arka planda bu etiketler eklenmiş. Bu da ortaya çıkınca dedik ki acaba hani PC'ye tekrardan mı önem verecekler, bir plan değişikliği mi ya da sadece daha öncesinde çıkan oyunlar için böyle genel bir düzenleme mi gelecek diye bir video hazırlamıştım. Şimdi bu iki haberi birleştirdiğimizde ve bu son çıkan söylentiyle birlikte aslında bir şeyler şekilleniyor diyebiliriz. Bu önce çıkan söylentilere baktığımızda aslında PlayStation'ın PC tarafından biraz geri planda durduğu ama PC tarafında daha düzene soktuğunu söyleyebiliriz. Kesinlikle daha fazla oyun gelecek, ilk günden PC'ye gelecek oyunlar gibi bir çıkarım yapmak buradan yanlış olur. Ama o tarafı biraz daha düzene sokmak istediği ve özellikle PlayStation özel oyunlarına da önem vermek istediğini görmüştük. En azından bu çıkarımı yapabiliriz. Ama şimdiki söylentiye gelelim. Dediğim gibi Jez Corden yazmış ve kendisi gerçekten güvenilir bir gazeteci. Çok fazla yalan haber yaptığını görmemişimdir. Hatta hiç görmedim diyebilirim.
Şimdi bu habere göre kendisi diyor ki PlayStation bundan sonra kendi özel oyunlarını, ki özellikle büyük oyunları, mesela burada büyük oyun için ne örneği verebiliriz? İşte Uncharted, Last of Us, God of War gibi oyunları örnek verebiliriz. Bu oyunları, kendisinin büyük IP'lerini PC'ye getirmek istemiyor veya getirecekse de çok sonrasında getirecek. Bunun sebebi de aslında baktığımızda direkt olarak para. Çünkü PlayStation oyunlarını PC'ye getirmeye başladığında aslında PlayStation kafasında iki şey vardı. Bir, PC oyuncularına da bir kere biz bu oyunları satmış olacağız. Oradan ekstra bir para getireceğiz. Aynı zamanda üstünden birkaç sene geçtikten sonra bu oyunları getirdiğimiz için hiç PlayStation almamış bir kitleye de, yani PC oyuncuları kitlesine de biz PlayStation oyunları tanıtacağız ve bir sonraki oyunumuz çıktığında insanlar gidip konsol satın almak isteyecekler. Çünkü PC'ye gelmesini 1-2 yıl beklemek istemeyecekler. Çünkü hiç denemediğiniz bir oyunu merak etmezsiniz ama ilk oyunu oynayıp da devamını görmek istediğinizde o zaman gerçekten de ya satın alma ihtimaliniz daha da artıyor. Bu yüzden aslında PlayStation tek hedefi burada buydu. Kendi kitlesini, PlayStation kitlesini büyütmekte. Xbox biraz daha burada aslında kitleyi hani direkt Xbox kitlesini büyütelim gibi değil, daha fazla oyuncuya erişelim mantığıyla oyunlarını PC'ye de getiriyordu ki PC de aslında bir nevi kendisinin diyebiliriz. Sonuçta Xbox da Microsoft'a bağlı. Microsoft da hani PC deyince aklımıza gelen ilk şeylerden birisi. O yüzden kendi kitlesini biraz daha genişletmek istiyordu. Çünkü Microsoft, Xbox hepsi zaten hani PC hepsi Microsoft'a bağlı olduğu için çok bir şey değildi. Ama PlayStation burada dedi ki ben bazı oyunculara PlayStation satamıyorum çünkü benim oyunlarımı oynayıp sevmiyorlar. Yani daha doğrusu oynayamıyorlar. Çünkü sadece PC'leri var. Bu oyunları sırayla getirip PC'de denettirip ikinci oyun içinde gelin PlayStation'a gibi bir mantık yürüttüğünü açıkçası ben düşünüyorum. Ama son çıkan raporlar şunu gösteriyor ki iki önce çıkan söylenti de aslında bunu gösteriyor. PlayStation bu PC'ye çıkarttığı oyunlardan çok da büyük kar etmiş değil. Kitlesini çok da büyütebilmiş değil. Hala orada asıl kitleyi büyütecek olan durumun kendi özel oyunları olduğunu, direkt konsol sattıran oyunları olduğunu farkında ve bu oyunları PC'ye de getirmenin onlara büyük bir artısı olmadığının farkında. Bir eksisi olur mu? Açıkçası zaten PC'ye geliyor diye PlayStation almayan illaki olmuştur ama çok büyük o kitle etkileyecek seviyede değildir. Yani PC'de oynayıp tekrar PlayStation'a geçen oyuncu sayısı bence daha fazladır. Çünkü arasında gerçekten de yani 1-2 yıllık bir süreç var. Yani minimum 1,5 yıl oluyor. O yüzden hani insanlar merak edip PlayStation 5 alabilir. Xbox tarafında daha farklı çünkü ilk günden PC'de olduğu için bir şey kaybetmiyorsunuz. Yine ilk günden oyunu oynayabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim tabii ki ben sanmıyorum mesela PlayStation oyunları da ilk günden PC'ye gelse ben kendi PlayStation oyunlarını seven birisi olarak PlayStation satın almam, direkt PC'den devam ederim. Şimdi haberin kendisine tekrar döndüğümüzde işte dediğim gibi Jez Corden'ın söylediğine göre PlayStation bu PC'ye çıkarttığı oyunlardan çok, çok büyük kar etmediği için, çok büyük getirisi olduğunu görmediği için aslında eski düzene geri dönüyor diyebiliriz. Büyük IP'lerini ya hiç getirmek istemiyor Ya da çıkışından şu anki süreçten daha uzun bir süreçte getirmek istiyor. Dediğim gibi şu anda 1,5-2 yıl gibi bir süreç var yeni çıkan oyunlar için. Bunu belki 2, 2,5, 3 yıla kadar uzatmayı planlıyor olabilir. Aslında şu an çıkan oyunlara baktığımızda evet, PlayStation aslında ilk bu işe girdiğinde God of War, işte Ghost of Tsushima, Last of Us'lar geldi, Spider-Man'ler geldi, Uncharted'lar geldi ama bunlar biraz daha eski oyunlardı. Daha böyle günümüz oyunlarına baktığımızda işte God of War Ragnarok belki örnek verilebilir. Last of Us Part 2 bile aslında hani orada geride kalmış bir oyun. O yüzden aslında hani PlayStation hep bir süre koyuyordu. Ama demek ki bu haber bu şekilde çıktıysa ya gerçekten hiç getirmeyecek ya da önüne böyle 3-4 sene gibi bir süre koyacak gibi duruyor. Şu anda gelmeyen oyunlara baktığımızda hatırladığım kadarıyla Gran Turismo gelmedi ki Gran Turismo'nun neden gelmediğini de satış sayılarına bakınca anlayabiliyoruz. 100 milyon, ya tüm seriden bahsediyorum. Yani ta ilk oyunundan bugüne kadar toplamda 100 milyonu geçmiş o seri ve PlayStation özel kalmasını istediklerini görüyoruz. Çünkü çıkışın üzerinden de bayağı geçmesine rağmen hala getirmediler. Buradan da hani şu çıkarımı yapabiliriz. Gerçekten Gran Turismo'nun oraya özel kalmasını istiyorlar. Ve büyük bir ihtimalle gelecekteki birçok oyun içinde bunu düşünecekler. Mesela yakın zamanda Wolverine çıkacak biliyorsunuz önümüzdeki sene. Ya da daha yakın zamanda Ghost of Yotei çıktı, Death Stranding çıktı. Death Stranding'de işler biraz farklı. Orada Kojima Production direkt olarak PlayStation'a bağlı bir stüdyo olmadığı için büyük bir ihtimalle önümüzdeki sene PC'ye gelecektir Death Stranding 2. Ama Ghost of Yotei ve önümüzdeki sene çıkacak olan Wolverine'in ben minimum 4 sene boyunca geleceğini açıkçası sanmıyorum. Ki baktığımızda da ilk oyun Ghost of Tsushima'nın ilk oyunu da bayağı bir zaman sonra gelmişti. O yüzden yine arada büyük bir zaman olacağını düşünüyorum açıkçası ben. Bir yandan da aslında hiç gelmedi gözüyle baktığımızda Bloodborne birçok insan için keşke hem PC'ye gelse hem de 4K 60 FPS modu gelse diye, yeni nesil güncellemesi gelse diye beklenen bir oyun. Ve oyunların PC'ye gelmesi de burada aslında birçok Bloodborne seveni de heyecanlandırdı. Demek ki yani PC ile birlikte getirecekler desek de olmadı. Ve yani buradan da aslında PlayStation'ın bunu bir süredir denediğini, öyle hemen de getirmediğini, bundan sonra da getirmeyeceğini söyleyebiliriz. Peki diyeceksiniz ki o zaman geçtiğimiz günlerde çıkan o cross-buy olayı neydi? Çünkü etiketler bayağı hazırlanmış. Bunun için de Jez Corden diyor ki ya çok eski bir plan, öylesine eklendi, hani artık yürürlükte olmayan bir plan, ya da kendisi diyor ki online oyunlar için kullanacakları bir sistem. Hem geçmişte çıkan oyunları bir düzene sokacaklar ve bundan sonra çıkacak oyunları da hani PlayStation Launcher adı altında bir düzene sokacaklar. Hem de bundan sonra gelecek online oyunları da yine Helldivers 2 gibi çıktığı günden direkt hem PC hem PlayStation'a getirecekler diye bir söylenti var. Bu aslında mantıklı. Helldivers 2 PlayStation ve PC aynı gün çıktı. Hatta şu anda Xbox'ta bile oynanabiliyor. Ve online bir oyun olmasından kaynaklı da inanılmaz bir heyecan oluşturdu oyuncu kitlesinde. Hatta çıktığı dönem hatırlarsınız herkes Helldivers'ı konuşuyordu. O yüzden aslında bundan sonraki online oyunlar için o cross-buy etiketini koymuş olabilirler ki biz bu tarz cross-buy etiketlerini ya da crossplay etiketlerini genelde hep biliyorsunuz online oyunlarda görürüz. O yüzden online oyunlar için o etiketi getirmiş olabilirler ve zaten geçmişte de birçok oyun çıktı. Yani açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Bundan sonra gerçekten de bir önceki haberi de hani bu sunumu ki oradaki sunumu yatırımcılara yaptıkları için oradan biraz çıkmak çok zor olabiliyor.
O yüzden benim düşüncem şu: bundan sonra gerçekten de PlayStation oyunlarını PC'ye getirme konusunda biraz daha cimri davranacak açıkçası. Hani yeni çıkmış bir oyunu 3-4 sene görmeyebiliriz. Hatta bazılarını hiç görmeyebiliriz ki bu zaten şuna yarıyor. Oyunlarını oynamak istiyorsanız PlayStation'ın direkt gidip PlayStation satın almanız gerekiyor. Buna karşı çıkan çok insan var, evet biliyorum. Ama açıkçası ben bunun mantıklı olduğunu düşünüyorum. Neden mantıklı olduğunu düşündüğümü söyleyeyim. Şimdi siz bir konsol aldığınız zaman o konsolu öyle kenarda dursun diye almazsınız. Bir oyun olsun istersiniz içerisinde. Ve PlayStation'da o konsolu size sattıktan sonra konsol zararına sattığı için oradan oyunla birlikte para kazanmak ister ve mecburen oyunların iyi olması gerekir. Çünkü bir oyun kötü olur, iki kötü olur. Artık böyle 1,5 ikinci seneye yaklaştığında siz konsol aldıktan sonra lan burada doğru düzgün oyun yok, çıkan oyunlar kötü ya da çıkan oyunlar zaten PC'ye de geliyor deyip konsolu satabilirsiniz ve oradan PlayStation'ın karını direkt silebilirsiniz. Bu yüzden PlayStation'ın sürekli üst kalitede yıllardır gördüğümüz gibi Uncharted, Last of Us, God of War gibi oyunları yılda 1-2 tane olmak üzere minimum bunları sürmesi gerekiyor ki kitle orada kalsın. Ve hatta bu oyunları daha da iyi yapması lazım, reklamı daha da iyi yapması lazım ki PlayStation almamış insanların da direkt hani ben bu oyunu oynamak istiyorum, çok iyi duruyor, PC'de de yok, başka hiçbir yerde yok, ben gidip direkt PlayStation alayım demesine yarıyor. Ve bu şekilde kitleyi toplayınca da o kitleyi tutmak için daha iyi oyun yapması gerekiyor. Bu yüzden aslında PlayStation'ın özel oyunları, hatta her konsolun özel oyunlarının kalması, başka platforma çıkmaması aslında evet kesinlikle şirkete yarıyor, markaya yarıyor, bunun farkındayım. Ama bize de çok yarıyor. Bunun kanıtını da aslında Xbox'ta görüyoruz. Xbox bildiğiniz gibi şu an aşağı doğru çok hızlı bir şekilde gidiyor. Sürekli plan değiştiriyorlar ve bunun sebebi de oyunlarını her platforma çıkarmaya başlamaları. Çünkü oyuncular artık dedi ki tamam Xbox almama gerek yok. Xbox almadığınız zaman da kitleyi elinde tutamıyor ve bu yüzden de oyunların kalitesi düşüyor. PlayStation, hani Nintendo bundan kesinlikle çıkmıyor. Evet, oyunları pahalı olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama oyunları kaliteli. Gerçekten de inanılmaz kaliteli ve hiç oradan ödün vermiyorlar. PlayStation son birkaç yıldır buradan ödün veriyordu. Umarım eski PlayStation'a tekrardan dönebiliriz. Ve dediğim gibi bu cross-buy özelliğini de büyük bir ihtimalle sadece online oyunlar için kullanacaklar. Yani sadece değil de online oyunlar için kullanacaklar. Helldivers 2 gibi online oyunlarda bundan sonrasında büyük ihtimalle hem ilk günden PlayStation'a hem de PC'ye gelecektir diye tahmin ediyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik ama burada gerçekten de şu konuyu sizlere sormak istiyorum. Bu özel oyunların özel olmasını anlıyor musunuz yoksa hiç benim umurumda bile değil, ben hani kalite falan hiç umurumda bile değil ve söylediğin şey, benim söylediğim şey mantıksız, oyunları kaliteli yapsınlar her yere de çıksın gibi bir düşünceniz mi var, yoksa evet özel oyun mantıklı ve yıllardır sektörü zaten bu şekilde ayakta tutuyorlar dediğiniz bir şey mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hype puanı da gerçekten çok önemli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.